Merhaba arkadaşlar. Aşk Dersin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV kanallarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi setinden birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüleri paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım kanalımda yayınlıyorum umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz sizler de en yeni paylaşımlardan diziyle ilgili en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı de kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın.